Uyanmadan buraya dönsek iyi olur. Hadi.
Bu benim gergedan ve tavşanla iletişim kurma şansım. Bunu yaptığımı asla anlamamalılar.
Manas baksana, saat çok geç oldu. Lütfen artık bilgisayarını kapat.
İki dakika abla.
Manas lütfen ama. Hadi inat etme.
Hayır abla, iki dakika lütfen.
Hayır Manas, yarın okul var. Manas? Bu saatte kim arıyor?
Evet abla, kim arıyor olabilir sence?
Yüce Tanrım, lütfen sen bana yardım et. Umarım çocuklar onları aradığımı görüyordur. Lütfen Tanrım.
Abla açmalıyız bence.
Aç Manas. Fil?
Cuhi, Manas.
Neredesin Fil? Neden gelmedin? Nasılsın? İyi misin?
Evet. Evet söyle Fil, nasılsın?
Ben, ben gayet iyiyim. Siz iyi misiniz çocuklar? Gergedanım, tavşanım benim.
Biz de iyiyiz.
Biz de iyiyiz. Fil hadi söyle bize, neredesin?
Evet Fil, söyle hemen yanına gelelim.
Hayır olmaz. Manas, nerede olduğumu bilmiyorum ama sana söz veriyorum ki yakında sizinle olacağım. Söyleyin bakalım nasılsınız, iyi misiniz? Sizler için gerçekten endişeliyim çocuklar.
Sensiz hiçbir şey yolunda gitmiyor Fil, biliyor musun? Angeli yenge bizi karanlık mahzene kilitledi. Aç bıraktı.
Ne? Ama bunu neden yaptı?
Hemen gidip çocukları kontrol etmeliyim. Bir şeyler ters giderse dayım beni mahzene kapatacak. Çocukların önünde beni azarladı. Bu hiç doğru değil. Benim de onurum var.
Seni çok özlüyoruz Fil. Ne zaman döneceksin?
Yenge bize yiyecek bile vermedi. Bizi bütün gün aç bıraktı. Yenge çok kötü biri. Fil kurtar bizi.
Hayır, Cuhi, Manas hayır. Ne, bunu söylemeyin tamam mı? Siz iyi çocuklarsınız değil mi? <laughs> Şimdi ağlamayı bırak. Cuhi hadi Manas'ın gözyaşlarını sil. Sen çok güçlüsün değil mi? Ağlama tamam mı? Yakında, yakında yanınızda olacağım.
Ama Fil neredesin?
Cuhi, nerede olduğumu bilmiyorum ama ama yakında sizinle olacağıma söz veriyorum tatlım. Tamam söyle bakalım baban nerede? Virendra nerede? Eğer yakınlardaysa lütfen beni onunla konuşturun. Onunla acil bir şey hakkında konuşmak istiyorum. Lütfen, lütfen.
Babam henüz eve dönmedi Fil.
Evet, bizim tek bildiğimiz babamın bir iş için Haryana'ya gittiği.
Cuhi, Manas. Şşş. Şimdi beni dinleyin. Sanırım birileri geliyor. Beni dikkatle dinleyin. Fazla zamanım yok. İkiniz de birbirinizle ilgileniyorsunuz ve kimseye konuştuğumuzu söylemiyorsunuz. Kimseye söylemeyin, olur mu? Yoksa yoksa başım gerçekten belaya girer. Duydunuz mu beni?
Hanımefendi.
Lütfen kimseye söylemeyin.
Tamam Fil, söz veririz.
Ve akşamları bilgisayarın yanında olup beni bekleyin, olur mu? Sizinle konuşacağıma söz veriyorum. Yakında yanınızda olacağım. Lütfen bilgisayarınızı açık bırakın. Böylece sizinle konuşabilirim.
Bizi her gün aramalısın. Bilgisayarın yakınında kalacağız Fil.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen birbirinizin yanında olun.
Seni seviyoruz Fil.
Seni seviyoruz Fil.
Bak ne diyeceğim.
Ha.
Biliyor musun bu gece bir film izleyebilir ve üç saatimizi çok rahat geçirebiliriz. Ne dersin he?
Olur olur.
Onu uyandır ki o da biraz yemek yesin.
Hey kızım. Hey kalk yemek ye hadi.
Hadi gidelim. Kendi başına yemek yesin gel. Gidelim hadi hadi hadi.
Siz ne yapıyorsunuz? Benim asil çocuklarım. Dualarınızı bitirdiğinizde sessizce uyuyacaksınız. Tamam mı?
Yenge.
Efendim.
Biliyor musun? Fil bize her gün uyurken hikaye anlatırdı. Yani o burada olmadığına göre bize bir hikaye anlatabilir misin? Lütfen.
Anlatmayacak mısın?
Sorun değil Manas. Dayım var. Dayım bize hikaye anlatabilir. Dayı.
Dayı.
Hey, durun durun tamam. Neden bağırıyorsunuz? Size hikaye anlatmayı reddetmedim değil mi? Hikaye anlatacağım. Ama önce biraz düşüneyim.
Alo. Evet söyle.
Jyoti, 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 Jyoti beni dinle. E, İçeri gir. Çocuklar çağırıyor. Hadi gel hadi. Gel. Ah, bugün Jyoti teyzeniz hikaye anlatacak. Evet.
Tamam.
Onlara bir hikaye anlat. Hadi bakalım uğraş. Ben de huzur içinde uyuyabilirim.
Yenge.
Yine mi yenge? E şimdi ne oldu?
Fil uykuya dalmadan önce bize milkshake verirdi. Sen de verebilir misin?
İnanın bana evde milkshake yok. Lütfen bırakın da uyuyayım lütfen.
Ne? Evde milkshake yok mu?
Sorun değil abla. Dayım bizim için milkshake alır.
Doğru. Hemen dayımızı çağıralım.
Dayı!
Dayı!
Hayır hayır hayır. Aa, onu neden çağırıyorsunuz çocuklar? O uyuyor olmalı. Ben size milkshake yapacağım. Şimdi beni bekleyin, tamam mı? Sen ne duruyorsun? Hikayeyi anlatsana.
Büyük bir cadı hakkında bir şey anlatmak istiyorum, tamam mı? Çok güçlü ve her zaman aç ve de bütün çocukları yer.
Bacağını indir. İndir. Alın.
Bu ne böyle yenge? Biz bunu sevmeyiz ki.
Evet ve kesinlikle bu yemeği yemeyeceğiz.
Bize sandviç yap.
Öyle mi? Ne pişirdiysem onu yiyin. Ya da aç kalın.
Abla ne diyorsun? Dayıma gidelim mi ha?
Hayır Manas, gerek yok. Çağıralım, o gelir.
Dayı!
Hayır hayır, hayır, çağırmayın, yapmayın.
Dayı!
Dayı yok, dayı yok, dayı yok. Benim tatlı çocuklarım sandviç mi istiyor? Ben hemen size hazırlayacağım. Tamam mı? Siz ses çıkarmadan oynayın. Hadi koy bacağını hadi.
Yenge!
Ne oldu? Ne oldu?
Uyansana artık yenge. Okula gitmemiz gerekiyor.
Okula hazırlanmamıza yardımcı ol. Üniformalarımız nerede?
Aman tanrım. Beni neden bunun için uyandırdınız? Burası size yardımcı olur. Bırakın uyuyayım.
Pekala, yardım etmeyeceksin değil mi? Manas?
Dayı! Yenge acele et. Okula geç kalıyoruz.
Evet geliyorum. Burada. Okul çantanı al bakalım hadi. Ben uyumaya gidiyorum.
Yenge kalem tıraş lazım.
Git ve al, çantanda olmalı.
Çantamda değil, salonda yenge. Lütfen gidip getir. Lütfen bana kalem tıraşımı getir yenge.
Bu çocuklar beni öldürecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.